Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu videomuzda, konuşmamızda Cenab-ı Allah'ın Aziz ismini zikretmeye, anmaya, manasını ifade etmeye çalışacağım. Aziz çok kıymetli, çok değerli, hatta canımızdan üstün tuttuğumuz isim ve sıfatlara denir. Bir varlığı sevebiliriz, sevgi de değerli kılar onu. Sonsuz severiz, bu daha bir değerdir. Ancak bütün bu değerlerin üstünde bir kişiyi aziz kıldığımız zaman, yani birisi, bir varlık bize aziz olduğu zaman artık o değerlerin en yükseği demektir. Kıymetin en yükseğinde, zirvesinde bulunan kişi demektir. Ve biz Cenab-ı Allah'ı tanımak istiyorsak, yakınlaşmak istiyorsak öncelikle ve önceliklerle isimlerini, Esma-i Hüsna'sını bilmek, tanımak ve sonrasında da o isimleri gönlümüze mihman etmek ve sonra da o isimlerin mihmandarlığına sığınmak durumundayız. Bu şekilde aziz olan Allah ile bu sıfatlarda yakınlık kurduğumuz zaman insan değer kazanır. Günlük hayatta kendini az değerli, değersiz, eksik, kusurlu, hasta, fakir, garip hisseden bir insan Cenab-ı Allah'ın Aziz ismini andıkça, yani Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz dua şeklinde veya Aziz, Aziz, Aziz Allah, Allah Azze ve Celle, bunu diliyle beraber, gönlüyle de anmaya başladıkça Cenab-ı Allah'ın o Aziz isminin yansımaları, zuhuratı o kişinin kalbini de aziz eder. O kişi artık Cenab-ı Allah'ın azizliğinde aziz olmuştur ve varlıkların, müminlerin gözünde derin bir sevgi ve azizlik mertebesine ulaşmış olur. Allah'ın rahmeti, muhabbeti üzerinize olsun.